Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere mitoz bölünmeden bahsedeceğim ama e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer hücre bölünmeleriyle ilgili ilk videomuzu seyretmediyseniz, genel terimlerin, tabirlerin olduğu videomuzu seyretmediyseniz lütfen öncelikle onu izleyin, sonrasında bu videoya başlayın. Çünkü orada e, bazı terimlerden, tabirlerden bahsettik ve onlar sıklıkla bu videolarımızda geçecek. Önceliği oraya verirseniz sizin için daha faydalı olur. Şimdi arkadaşlar mitoz bölünme dediğimiz olay canlıların temel itibariyle bir hücreden işte iki hücre oluşturduğu ya da kromozom sayısının değişmediği, çeşitliliğin oluşmadığı bir bölünme şekli bildiğiniz üzere. Bununla ilgili video sonunda toparlamaları yapacağız. Video, e, mitoz bölünme ile ilgili genel özelliklere dair bir toparlama yapacağız ama şimdi canlılar mitoz bölünmeyi neden yapıyorlar? Şu an bizim için önemli olan bu. Şimdi tek hücreli bir canlı düşünün. Tek hücreli bir canlıyı hücre bölünmesi geçirttiğinizde gördüğünüz üzere bir hücreden iki tane hücre oluştu. Dolayısıyla tek hücreli bir canlı ne için hücre bölünmesi geçirmiş oldu? Üreme için hücre bölünmesi geçirmiş oldu. Kendimizden pay biçelim. Biz ne, neden bir hücreden iki hücre oluşumuna ihtiyaç duyabiliriz ya da hücre sayımızı çoğaltmak isteyebiliriz? Genel itibariyle çok hücreli canlılar büyüme için, gelişme için, yaraların onarımı için, özellikle bu önemli bir olay bizim için aslında. Yaraların onarımı için, hatta şöyle söyleyebiliriz, eşeysiz üreme için. Tabii burada e, insandan çok da bahsetmek pek mümkün olmaz. E, mesela bir bitkinin yaprağını aldınız, işte suya koydunuz, köklendirdiniz, sonra toprağa diktiniz. Burada aslında bitkide yoğun bir mitoz bölünme var ve eşeysiz üreme var. Döllenme, tohum oluşumu olmadığı için eşeysiz üreme var. Dolayısıyla mitoz bölünme esasına dayanan bir durum. O yüzden çok hücreli canlılarda eşeysiz üreme için mitoz bölünme görülme ihtimali vardır. Hatta şunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Gamet oluşumu. Bu önemli, gamet oluşumu için diyelim. E, mitoz bölünme gerçekleşebilir. Şu gamet oluşumu ile ilgili bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Gamet dediğimiz şey nedir? Üreme hücresidir. Ve canlılar üreme hücrelerini temelde mayoz bölünme ile e, oluştururlar. Ama her yerde istisna olan bir canlı grubumuz vardı hatırlarsanız, arılar. Ki bunların içerisinde erkek arı N kromozomluydu. Dolayısıyla erkek arının sperm oluşumu sırasındaki üreme hücreleri de N kromozomludur. Sperm oluşumu sırasında mitoz bölünme görülür. Dolayısıyla hani temel itibariyle e, çoğunlukla canlılar e, üreme hücrelerini mayoz bölünmeyle oluştururken buradaki e, durumda olduğu gibi bazı canlılar da üreme hücrelerini mitozla oluşturabilirler. O yüzden bu önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Şimdi insana geri dönecek olursak insanın bütün hücreleri mitoz bölünme geçiriyor mu? Hayır arkadaşlar, temelde vücut hücreleri Mitoz bölünme geçirir. Mitoz bölünme geçiren bu vücut hücreleri neler mesela? Atıyorum bir deri hücresinden bahsedebiliriz ya da bir karaciğer dokusuna ait bir hücreden bahsedebiliriz. İnsandaki vücut hücreleri mitoz bölünme geçirirler. Ee, aslında şöyle üreme sisteminde göreceksiniz, on birinci sınıf A Y T konusudur. Üreme ana hücreleri mitoz bölünme geçirir ama geçirme nedeni sayısının artması içindir. Sayısının artışı içindir. Yoksa üreme hücresi oluşturmak için değildir. Lütfen buna dikkat edin, kafanız karışmasın. Sonuçta üreme ana hücrelerinin sayısı belli ve buradan daha fazla üreme hücresi oluşturabilmek adına daha çok üreme ana hücresine ihtiyacımız var. O yüzden bu hücreler mayoz bölünme tabii ki üreme hücresi oluştururken geçiriyorlar ama üreme ana hücrelerinin sayısı artması için de mitoz bölünme görülüyor arkadaşlar. Ha bunun sonucunda oluşan mesela işte bir sperm yumurta mitoz bölünme geçiriyor mu? Hayır, geçirmiyor. Hatta şöyle söyleyebiliriz. E, yumurta ve sperm oluştuktan sonra herhangi bir şekilde bölünme geçirmiyor. O zaman her hücre, mesela insan mitoz bölünme geçirebilen bir canlı, mitoz bölünmenin görüldüğü bir canlı. İnsanın her hücresinde mitoz bölünme olur mu? Hayır, olmaz. Mesela sinir hücrelerinde e, mitoz bölünme görülmez arkadaşlar. Aslında şöyle özelleşmiş bazı bölgelerinde hipokampüs gibi bazı yerlerde hücre bölünmesi durumu var. E, ama ondan bahsetmiyoruz. Temel itibariyle sinir hücreleri bölünmez diyoruz. Ya da işte ne bileyim kas hücreleri. Kaslarımız zarar gördüğünde e, bölünüp e, kendini tamamlamak yerine bağ doku dolduruyor mesela eksiklikleri. Onun dışında özellikle yazmak istiyorum retina. Retina gözümüzde bulunan bir kısımdır tabii ki. Sinir temelli bir bölümden bahsediyoruz. Bunlar onun dışında yine yumurta hücreleri oluştuktan sonra tabii yumurta hücreleri ve sperm hücreleri bölünme geçirmez arkadaşlar. İnsandan bahsediyoruz ya da temelde e, hayvanlardan bahsedebiliriz. Bu hücreler bölünmüyorlar. Bitki ile ilgili arkadaşlar şimdi bitkide bölünen doku daha az, bölünmeyen doku daha çok. O yüzden şu anki bitki biyolojisi de bilmediğiniz için şunu söyleyebilirim size. Meristem doku. Meristem doku bitkide bölünen tek dokudur. Ya da e, bunun başlığı altında bulunan ekstra bir yapı vardır. Kambiyum diyelim. Şu an sadece isimlerinden bahsedeceğim. Bu iki doku hariç bunlar bölünüyor. Bunların dışında bitkiyle ilgili hangi dokuyu görürseniz görür, görün bölünmez. Mesela epidermisler, peridermis, ksilemler, iletim doku, örtü doku, yani bunu böyle uzatabiliriz. E, meristem doku hariç e, ve ondan köken alan bir kambiyum hariç bitkide hiçbir doku bölünmez arkadaşlar. Hayvanlarda da görüyorsunuz farklı farklı yerlerde bölünmeyen hücreler mevcut. Mesela az önce İnsanda vücut hücrelerinin bölündüğünden bahsettik. Ama sinir hücresi de, kas hücresi de, işte retina hücresi de bir vücut hücresi olmasına rağmen bölünmeye geçirmeyen hücreler arkadaşlar. Ee, şimdi mitoz bölünmeyi canlılar ne için geçirdi? Bahsettik bundan. Birazcık da hücre döngüsünden bahsedelim. Şimdi hücre döngüsü dediğimiz şey bir hücrenin, şurası başlangıç bakın. Bir hücrenin bölünmeye hazırlanmasından başlıyor. Yani şu süreç şuradan şöyle G ikinin sonuna kadar, buraya kadar geldiği kısım e, hazırlık süreci, bölünmeye hazırlıyor. Yani hayatsal faaliyetlerini orada geçiriyor diyebiliriz. Ondan sonra bölünmeye giriyor. Rengimizi değiştirelim. Orada görünmedi. Bölünmeye giriyor ve bölünmesini bitiriyor. Yani buradaki hücre döngüsü dediğimiz olay bir hücrenin yaşamsal faaliyetlerini devam ettirip o yaşamsal faaliyetler sonucunda bölünme evresine girip bölünmeyi bitirmesine kadar geçen süreçtir. Ya da şöyle de ifade edebilirsiniz. İki hücre bölünmesi arasındaki e, zamandan bahsedebiliriz aslında. Ve baktığınız zaman arkadaşlar burada farklı farklı evreler var. Ne bunlar? Şimdi G bir S ve G iki. Şu üç evre G bir S, G iki evresi. Bu üç evre aslında tek bir evrenin altında inceleniyor. Temelde bu üç evrenin ismi interfaz. İnterfaz dediğimiz evre hazırlık evresidir. Yani hücrenin temel yaşamsal fonksiyonlarını gösterdiği ve hazır, bölünmeye hazırlandığı evredir. G bir evresiyle başlar, sonra S evresi, sonra da G iki evresi vardır. Buradan sonra arkadaşlar iki tane aşamamız var. Aslında tekmiş gibi görünüyor ama şu kısımdan bahsediyoruz. Burada iki aşama var. Biri karyokinez dediğimiz e, çekirdek bölünmesi diye de ifade edeceğimiz kısım. Yani burada çekirdeğin içeriğiyle ilgileniyoruz daha çok. Ve buradan sonra da şurası sitokinez dediğimiz artık hücreyi ikiye ayıracak olduğumuz, dolayısıyla sitoplazmayı bölecek olduğumuz kısımdan bahsediyoruz. Yani temelde baktığımızda bir hücrenin mitoz bölünmesinde üç tane evre var. Bu evrelerden ilkinde hazırlık yapıyor, sonrasında çekirdek bölüyor, sonrasında da sitoplazmasını bölüyor. Bu karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesinin altında da evreler var. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz şeklinde. Bu evrelerden zaten sıklıkla daha önceki e, yıllarda da bahsediliyor size. Az biraz çoğundan haberdarsınız. İsmen de olsa biliyorsunuz. E, ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu profaz, metafaz, anafaz ve telofazın olduğu ve aynı zamanda sitokinezin de bulunduğu kısım e, mitotik evre olarak da geçiyor. Bazen de şu sadece e, karyokinez kısmını, yani çekirdek bölünmesi kısmını mitotik evre olarak alabiliyorlar. Ama temelde mitotik evre olarak ifade edeceğimiz yer karyokinez kısmıdır arkadaşlar.
Ee, şimdi baktığımızda hücreler bu evreleri sırasıyla geçiriyorlar. Önce hazırlanıyorlar, sonra çekirdek, sonra da sitoplazma bölünüyor. Bazen arkadaşlar bir sitoplazmanın içerisinde çok çekirdek bulunabiliyor. Eğer bir hücrede çok çekirdek varsa o zaman sizce hangi evreyi yapamamıştır? Şöyle düşünün, hazırlanmış, çekirdeğini bölmüş ama sitoplazmasını bölememiş şeklinde bir yorum yapmak mümkündür. O yüzden çok çekirdekli hücrelerde karyokinez yani çekirdek bölünmesi gerçekleşir. Ama sitoplazma bölünmesi, sitokinez dediğimiz olay gerçekleşmez. Ve bu sayede e, çok çekirdekli hücreler ortaya çıkabilir. Tabii farklı farklı durumlarda e, neden olabiliyor bunu ama böyle bir soruyla karşılaştığınızda, yani bir hücrede birden fazla çekirdek olduğundan bahsettiğinde ve hangi evrenin gerçekleşip gerçekleşmediğini sorduğunda olayımız budur. Karyokinez yani çekirdek bölünmesi gerçekleşir ama sitoplazma bölünmesi gerçekleşmez diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar evrelere bakacak olursak profaz, metafaz, anafaz hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şimdi burada sadece G bir evresi, S evresi ve G iki evresinden bahsetmek istiyorum. Yani interfazdan bahsedeceğiz. Şimdi bu evre hücrenin bölünmeye hazırlandığı evre. Hazırlık evresi de dedik burada zaten. Burada hatırlarsanız hücrelerin bölünmeye gitmesi için bazı büyüklüklere ulaşması gerekiyordu. Bazı oranların sitoplazma ile hücre zarı arasında bazı oranların bulunması gerekiyordu ve hücreyi bölünmeye götüren buydu. İşte bu tarz olaylar temelde burada gerçekleşiyor. Hücre hacimsel olarak bakın başlangıçta büyüyor, organel sayısı artıyor, belli bir büyüklüğe ulaşıyor hücreler G bir evresinde. Sonrasında S evresi var. Şimdi S evresi bizim için bir tık daha önemli. Neden? Çünkü burada replikasyon dediğimiz olay gerçekleşiyor. Replikasyon neydi? D N A'nın iki katına çıkmasıydı. Yani şu şekilde olan kromatin iplik üzerindeki D N A'mız şöyle iki katına çıkıyor S evresinde. Ha şöyle bir şey var. Bazı hücreler G bir evresinden sonra G sıfır evresine girer, bölünmeye gitmez. Bunun ismi de durgun fazdır. Mesela sinir hücrelerinin yaptığı temelde budur. S evresine geçmediği için, replikasyon yapmadığı için bölünmeye gitmez. Burada da yine aynı şekilde hücrede büyüme devam ediyor ama temel gerçekleşen olay replikasyon, yani D N A'nın iki katına çıkması. Lütfen burada dikkat edin. Replikasyon dediğimiz olayda D N A iki katına çıkıyor. Kromozom sayısı değil, kromozom sayısı artmıyor. Yine her durumda da, yani şurada da şurada da bir tane kromozomumuz var. Sadece üzerindeki D N A'yı iki katına çıkardık.
G iki evresinde hücrede büyüme devam ediyor. Organel sayısında da yine artış var. Çünkü oluşan hücrelerle alakalı bir durum. Ee, sonuçta metabolizmanın hızlandığı bir evreden bahsediyoruz ve hücrenin ihtiyacı fazla. O yüzden de çok fazla sentez olayı var. Buradaki önemli olay da aslında şu arkadaşlar, sentrozom eşlenmesi. Sentrozom neydi hatırlarsanız? İğ ipliklerini oluşturacak olan e, organelimizin ismiydi. Sonuçta hücre bölünmesi sırasında da iğ iplikleri oluşturularak e, kromozomlar kutuplara çekilecek. Dolayısıyla sentrozomun eşlenmesi lazım ki iki kutupta da sentrozom bulunsun ve kromozomları kendine doğru çekebilsin diye. Evet arkadaşlar, temelde hücre döngüsü dediğimiz olay bir hücrenin bölünmeye başlamasından bölünmeyi bitirmesine kadar geçen süreç. Ve burada interfaz evresinden bahsettik. Şimdi birazcık da karyokinez kısmına bakalım ve evrelerimizi tek tek inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk evremiz profaz evresi. Şimdi profaz evresinde şöyle bir durum var. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak belirgin hale geliyor. Yani şöyle bir durum vardı. Bizim e, kromozomlarımız kromatin iplik halindeydi. Az önce söyledik, S evresinde şöyle eşlenerek bu hale alıyor. Burada işte profaz evresinde onlar kısalıp kalınlaşıp belirginleşerek şu hale alıyor arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere kromozomlar nerede ökaryot bir hücrede? Çekirdek zarında, özellikle çekirdekçik bölgesinde. Dolayısıyla bu durumlar ortadan kalkıyor ki hücrenin şu an metabolizması hızlı, alana ihtiyacı var. Ee, bu çekirdekçik ve bazı organeller kayboluyor. Aynı zamanda sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturmaya başlıyorlar. E, sentrozom dediğimiz bildiğiniz üzere hayvanlarda bulunan bir organelde, bitkilerde yoktu. E, bitkilerde ne oluyor? Bitkilerde de sitoplazmik proteinler iğ ipliklerini oluşturacak. En son sitokinez kısmında bitki ve hayvan farklılıklarından bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar burada kromozomlar iğ ipliklerine rastgele tutunmaya başlıyor. Şimdi şöyle bir e, şekil çizmek istiyorum öncelikle. Şimdi şurası iğ ipliği olsun. Bu iğ ipliğine kromozomların tutunduğu kromozomlar üzerinde şöyle bölgeler var. Bu bölgelerin ismi kinetekor. Ve kromozomlar kinetekorlarından iğ ipliklerine tutunurlar. Her kromozomda iki tane vardır gördüğünüz üzere. Bir bu tarafta bir bu tarafta iğ ipliğine tutunmasını sağlayan kinetekor var. Onun dışında kromozom üzerinden birazcık daha gidelim. Şu ortadaki kısmın ismi sentromer. Bakın sentrolu çok fazla şey var. Sentrozom var, sentriyol var, sentromer var. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Sentriyol dediğimiz sentrozomun, yani iğ iplikleri oluşturan organelin yapı birimiydi. Yani şu ikisi iğ ipliği oluşumuyla alakalı.
Ama sentromer dediğimiz eşlenmiş kromatitleri bir arada tutan şu ortadaki yapı. Bu ikisi birbirine neydi? Bunlar da kardeş kromatitlerdi. Aslında size şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Hani e, kromozom sayarken dikkat edin diyorum ya, işte ha şurada var zaten şeklimiz. İşte bu da bir kromozom, bu da bir kromozom, bu da bir kromozom diyorum ya. Kromozom sayarken arkadaşlar sentromer sayın. Şu ortadaki yerleri sayın. Çünkü sentromer dediğimiz şey her kromozomda bir tane bulunur. Her kromozomda bir tane bulunduğundan direkt sentromer sayarsanız kromozom sayısına ulaşmış olabilirsiniz. Şöyle şuraya notumuzu da alalım. Sentromer sayısı, ortadaki yuvarlak yerden bahsediyorum, kromozom sayısına eşdeğerdir. Çünkü iplik saymaya kalkarsanız o zaman eşlendiğinde işte D N A iki katına çıktı, kromozom sayısı iki katına çıktı gibi hatalar yapabiliyorsunuz. Sentromer sayarsanız sizin için çok daha kolay olur. Şimdi profaz evresinde bakın kromozomlarımız e, belirgin haldeler. Şurada yazdığı gibi kısalıp kalınlaşmış belirgin haldeler. Sentrozomlar iğ ipliklerini bakın şöyle yavaş yavaş oluşturmaya başlamışlar. Herhangi bir düzen yok. Kromozomlar iğ ipliklerine rastgele tutunmaya başlıyor. Bazen bu şekilde görürsünüz. Bazen de arkadaşlar şöyle bir şekil çizebilirler size. Hemen şu yan tarafa çizeyim. E, iki şekilde görebilirsiniz ama şurası sentrozom olsun. Sentrozomdan iğ iplikleri oluşmuş olsun. Şöyle. Rastgele mesela bir tane şuraya kromozom, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Yani herhangi bir düzen olmadan da bağlanmış şekilde gösterebilirler size, fark etmez. Ama temelde göreceğiniz şekil budur. Herhangi bir düzen yok. Hücremizin içinde sadece kromozomlar belirgin hale gelmiş durumda. Burada birkaç şey daha eklemek istiyorum. E, profaz evresi hücre bölünmeleri içerisindeki en uzun evredir. Süre olarak baktığımızda en uzun evredir. Onun dışında şimdi burada bakın e, hücre şeklindeki şu kromozomların renkleri bize bir şey söylüyor. Bir kere biz kromozom sayarken ne yapıyorduk? Sentromer sayıyorduk. bir, iki, üç, dört. dört tane kromozomum var bu hücrede. Bu hücrede iki N kromozomlu mu, N kromozomlu mu? Şimdi arkadaşlar genellikle e, hücrelerde şunu yaparlar, bu N'i iki N'i belirtmek için. Ya aynı renklerde kullanırlar kromozomları, aynı şekillerde kullanırlar, uzunlukları aynı olur. Bir şekilde iki kromozom birbirinin aynısı olur. Baktığınız zaman şununla şu şekilleri farklı. Biri anneden biri babadan gelmiş ama uzunlukları aynı. Şekilleri farklı diyorum, pardon, renkleri farklı. Mesela bununla bu renkleri farklı ama uzunlukları aynı. O yüzden ben buna iki N dört kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi diyebilirim. Ne yaptık burada? dört tane kromozom olduğunu sentromer yerlerini sayarak belirledik. iki N olduğunu da kromozomları renkleriyle ya da büyüklükleriyle, uzunluklarıyla ikişerli ikişerli gruplandırabildiğimiz için belirledik. iki N'li olma durumunda arkadaşlar. Ee, Videomuzun sonunda, yani mitoz bölünmenin ve mayoz bölünmenin sonuna geldiğimizde hücrelerdeki kromozom sayısı nasıl belirlenir? iki n'li midir, n'li midir ya da kromozom sayısı bu n'lere, iki n'lere nasıl bağlanır, onlardan bahsedeceğim. Lütfen orayı izlemeyi ihmal etmeyin. Mesela bu hücrenin içerisindeki kromozomların tamamını kırmızı verseydi ya da farklı farklı dört tanesinde farklı renkte verseydi, o zaman biz burada iki n diyemezdik. N eşittir dört kromozomlu bir hücredir derdik. Şimdi son olarak burada bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. O da şudur ki arkadaşlar. E, şurada mikrotübüller tarafından, sentriyoller, sentrozomlar tarafından oluşturulan iğ ipliklerine bir dikkat edin. Bazıları şöyle kromozomlara doğru yol alırken arkadaşlar, bazıları şu tarafta boşta yer alıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. E, iğ ipliklerinin tamamına kromozomlar bağlanmaz. E, bazıları boştadır diyelim. Bazıları kromozomların kinetokorlarına bağlanmaz. Bazıları boştadır. E, ve bunlar arkadaşlar hücrelerin uzamasında görevli, görev yaparlar. Ayrıca şöyle söyleyebiliriz. Hücrenin boğumlanması sırasında ya da sitokinez sırasında e, bölünme olukları oluşur. Onların oluşmasında da etkilidir. Ama dediğim gibi İğ ipliklerinin tamamına kromozom bağlanmıyor. Bazıları boşta bulunuyor. Boşta olanlar da hücre bölünmesi sırasında hücremen, hücrenin e, uzamasında görevli. Evet arkadaşlar, bir diğer evremiz metafaz. Meta orta demektir zaten. Burada da gördüğümüz gibi kromozomlar şöyle hücrenin ekvatoral düzlem diye tabir edilen orta düzlemine diziliyor. E, bu evre önemi nedir bu evrenin? Bu evre kromozomların en belirgin görüldüğü evredir. Ee, eğer bir kromozom analizi yapılacaksa, mesela çocuk anne karnındayken e, amniyosentez diye bir işlem vardır. Amniyosentez dediğimizde e, annenin karnındaki o sıvıdan, çocuğun içinde bulunduğu amniyon sıvısından örnek alınır. E, o hücrenin şey sıvının içerisinde çocuğun hücre örnekleri de vardır. O hücrelerden alınarak çocuğun kromozom analizi yapılır. İşte Down sendromu var mı gibi kromozomal rahatsızlıklara bakılır. Ve bunu yaparken de karyotip analizi, analizi dediğimiz bir e, durum e, gerçekleştirilir. Bilgisayarda e, o kromozomların dizilimi yapılır. E, çünkü en belirgin görülen evre bu evre olduğu için de metafaz evresindeki hücreler kullanılır arkadaşlar. Şimdi burada ekvatoral düzleme dizilme durumunda bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mayoz bölünmeden sonra homolog kromozom gördüğümüzde, ki homolog kromozomlar iki N kromozomlu hücrelerde bulunuyor. E, homolog kromozom gördüğümüzde hemen mayoz bölünmedir diye yapıştırıyoruz. Şimdi bunu T Y T öğrencileri, on ikinci sınıf Y K S öğrencileri bilir ama ilk defa e, onuncu sınıfta bu konuyu gören birinin bunu bilmesi pek mümkün değil. Şimdi homolog kromozomlar arkadaşlar doğru iki N kromozomlu hücrelerde bulunuyor. Mayoz bölünmede homolog kromozom ayrılması gibi ifadeler de kullanıyoruz. Ama şöyle arkadaşlar, şimdi az önce hatırlarsanız hücremiz neydi? iki N dört kromozomluydu.
iki N dört kromozomlu hücre olduğuna göre, yani iki N olduğuna göre bu hücrenin içerisinde homolog kromozomlar var. Yani şurada küçük olan maviyle e, kırmızı birbirine homolog, büyük olan maviyle kırmızı birbirine homolog. Dolayısıyla ekvatoral düzlemde tek sıra halinde arkadaşlar burada dizilen kim? Homolog kromozomlar. Yani homolog kromozom deyince illa aklınıza mayoz bölünme gelmesin. Homolog kromozomlar tek sıra halinde diziliyorsa o zaman mitoz bölünmedir. Mayoz bölünmede homolog kromozomlar karşılıklı olarak dizilecek çünkü. O yüzden bu noktaya dikkat edin. Ha bu arada hücremiz iki N kromozomlu olduğu için bu ifadeyi kullanabildik. N kromozomlu bir hücre olsaydı zaten homolog kromozom olmayacaktı. Şimdi arkadaşlar anafaz evresi A'dan aklınıza gelsin. Bu ayrılma fazıdır. Burada ayrılanlar kim? Şimdi şöyle kromozomumuzu tekrar çizmek istiyorum. Ee, bu iki parça birbirinin nesiydi? Kardeşiydi. Yani kardeş kromatitler diyorduk. Anafaz evresinde işte bunlar birbirinden ayrılıyor. Yani şöyle bir durumdan bahsediyoruz. E bunu yaparken ne yapmış olduk? Bakın ortada ne vardı? Sentromer dediğimiz bir yapı vardı. O zaman anafaz evresinde kardeş kromatitler ayrılarak hücrenin zıt kutuplarına gidiyor. Aynı zamanda sentromer bölünmesi gerçekleşiyor. E şimdi sentromer bölünmesi gerçekleştikten sonra sonuçta bu yaptığımız kısalıp kalınlaşan yapının öncesi neydi arkadaşlar? Şöyle bir yapıdan bahsetmiyor muyduk? Şöyle şöyle tek iplikli bir yapının eşlenmiş haliydi. Yani biz bunu ayırdığımızda şu parçada, bu da, bu da, bu da hepsine bakın ne var? Şurada küçük küçük beyaz nokta şeklinde görülüyor. Hepsinde sentromer var. E yine aynı şekilde bu taraftakilerde de var. Yani sentromer bölünmesi gerçekleştikten sonra arkadaşlar anafaz evresinde gerçekleşen önemli bir olay var. Kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Şimdi mitoz bölünmenin e, anafaz evresinde kromozom sayısı iki katına çıkar. Amacımız, olayımızın nedeni şu. Şimdi başlangıçta dört kromozomlu bir hücre vardı. Biz bunu bölüp iki tane dört kromozomlu hücre oluşturmayı amaçlıyoruz. E, elimde dört kromozom varken ben dört ona dört ona nasıl kromozom vereceğim? Yetmiyor. Ne yapacağız? Anafaz evresinde sentromer bölünmesi yaptığımızda işte arkadaşlar kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Tek iplikli kromozomlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu sayede bölünme sonucunda hücrelere dörder dörder kromozom dağıtabilmiş oluyoruz. O yüzden önemli. Bir de dikkat ederseniz bakın hücre metafaz evresindeki hücre ile anafaz evresindeki hücrenin e, yuvarlaklığı aynı değil. Burada birazcık daha şöyle yukarıya doğru bir uzama var. Şöyle içeriye doğru hafiften de bir boğumlanma başlıyor.
Yani aslında bu evreler tam anlamıyla işte net bir şekilde metafaz, anafaz, telofaz şeklinde birbirinden keskin bıçak gibi ayrılmış durumda değildir. Hani iç içe geçmiştir kısmen evreler. O yüzden baktığımız zaman anafaz evresinde de hücrede yavaştan bir sitoplazmada boğumlanma başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi bakın. E, metafaz evresinde kromozomlar iğ ipliklerini tutmak için şöyle uzun uzun E, tutunmak için uzun uzun iğ iplikleri var. Ama buraya baktığımızda ne oluyor? İğ iplikleri o kromozomları kendine doğru çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla şey gibi düşünün. Açık bir makara var. Makaranın ucunda işte kromozom var. Siz makarayı dolaya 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 o kromozomu kendinize doğru çekiyorsunuz. Dolayısıyla makaradaki görünen ip ne oldu? Azaldı. O yüzden burada şöyle söyleyebiliriz. İğ iplikleri kısalır ifadesini kullanabiliriz. Bu sayede zaten o kromozomlar e, hücrenin zıt kutuplarına doğru çekilebiliyor. Anafaz evresi diğer evrelere göre şu anda bir tık daha önem arz ediyor. Kromozom sayısının iki katına çıkmasından dolayı lütfen buraya ekstradan önem verin arkadaşlar. Evet, son evremiz karyokinezin son evresi telofaz. Telofaz evresi için şunu söyleyebiliriz. Profazın tersi diyebiliriz. Çünkü artık hani çekirdek bölünmemiz bitti. Buradan sonra sitokinezle sitoplazmamızı ayırıp e, iki yeni hücreyi oluşturacağız. Dolayısıyla burası birazcık daha hücrenin e, toparlanma evresi diyebiliriz. Artık iğ ipliklerine ihtiyacımız yok. İğ iplikleri hidroliz ediliyor. Zaten protein kökenli maddelerden oluşuyordu. O yüzden hidroliz ediliyor. Sonrasında çekirdek zarı çekirdekçik yeniden oluşmaya başlıyor. Çekirdekçik zaten bir bölgeydi aslında baktığınızda. Ve kromozomlar kromatin iplik halini alıyor. Yani zaten şöyle metafaz evresinde bu şekildeydi. Anafaz evresinde onlar birbirinden ayrıldı. Şu hale geldi. Şöyle. Ondan sonra telofaz evresinde de tekrar kromatin iplik haline geri geliyor. Hatta şöyle altlarını da yazalım. Metafaz evresinde iki kromatitli, e, anafaz evresinde kardeş kromatitler ayrıldı. Tek kromatitli hale geldi. İki katına çıktı. Sonrasında da telofaz evresinde kromatin iplik haline geri döndü. Ve baktığınız üzere arkadaşlar bir hayvan hücresi üzerinden gidiyoruz bu arada. E, hücredeki boğumlanma miktarı birazcık daha belirgin halde görülüyor anafaza göre. Buradan sonra da sitokinez evresiyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, karyokinez kısmımız burada bitti. Videomuz da burada bitti. E, sitokinez ve daha fazla bilgi bir sonraki mitoz bölünme videomuzda. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.